Uygun değil dedim işte. Yani onu diyemiyorsun işte. Hepiniz askerlik yapmışsınız. <laughs> Okuyacağım dedi. Bir de askeri de hani <coughs> şampiyonsun mampiyonsun ya, biraz da seviyorlar yani. Tartıyorlar seni. Öyle gel lan git lan öyle yok yani. 3 senelik askersin bir de. Okuyun komutanım dedim. Nereye? Baktım ki ilaç dolabını gördüm ya. Sanatçılıkta var ya işte içeride.
Ne Allah'a küstüreyim.
Ne Allah'ı kızdırayım ne de komutanları kızdırayım. Aradan sıyrılayım dedim. Orada oturdum. Birinci dolabın gözüne baktım şimdi. Dedim öksürük ellezine borodile ziferrone deksamisine teramisin. Öyle değil, oradan biri Allah dedi.
Kafalar iyi tabii.
Ha, herkesin kafası iyi. Vel tonu ferrine ciferrune teramisine ampisine ve tetrafiline emedure febekadil bevitince. Pranatsal ve veralli lidani leysod zile rovigone royup nole roş he. Dedim, devam etti tabii. En altta da uyuşturucu bölümleri vardı. Uyuşturucu kısmı. وَاكِنَتُونَ مَلَّرِينَ وَبِلَادُ اللّٰهِ Allah! Oradan Allah değil lan dedi. Neyse bu bitti. Bittikten sonra oradan bir tanesi dedi ki vallahi dedi başkası okuyunca hiç anlamıyorum ama askerde de okuyunca bazı yerleri anlamıyorum.
Anladım.
<laughs>